Evet, Galatasaray'ımıza başarılar dilerim.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Galatasaray ADANADEMİRSPOR maçını izleyeceğiz. Hızlıca maça geçelim ama ondan önce like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi geçelim. Jelert'e bak. Uf. Bu kanatta iyi oynuyor ha bu Jelert. Uf hoca.
Oo.
Faul. Kart yok mu şimdi burada? Kart yok mu şimdi?
Nasıl kart yok ya?
Vermedi. Oha.
Dirsek atıyor.
Aynen, kart filan vermesi lazım da vermedi. Cuesta. Alkış aldı.
Cuesta. <laughs> İkinci Davinson.
İkinci Davidson geldi. Sara hadi. Çok iyi paslaşmalar ama yapma ya.
Yapma be. Geçmedi be.
Defans geçirmemeye başlayacaksın inşallah artık.
Yo yo, defans taş gibi. O da iyi gördü onu ha.
Ama Galatasaray'ın var ya bu Morata transferi çok büyük ha. Adam da düşmeden geldi Galatasaray'a. Yani daha düşüşe geçmeden geldi. Adam hala iyiydi. Yeni hocasıyla anlaşamadı diye gitmek istedi takımdan. Yoksa iyiydi yani.
Aa!
Ama Ahmet iyi oynuyor ha sanki böyle aktif yani.
Ahmet iyi iyi, daha iyi olacak da.
Aktif. Çok iyi attı Günay bu. İkidir güzel pas atıyor bu arada ha. Jelert hızlan be koçum. Haydi Jelert'im. Tamam Ahmet.
Hızlı attı ya.
Fal yok mu burada? He yokmuş.
Mertens önüne bak ya. Adam nasıl koşuyor, sen nasıl atıyorsun ya. Vallahi yakıştıramıyorum, birkaç maçtır böyle var ya. Çok acemice atıyorsun ya.
Of. Of. Mertens penaltı.
Penaltı!
Penaltı.
Penaltı!
İşte bu.
Morata!
İşte bu. Osimhen o gol kralına o gidiyor.
Osimhen.
İşte bu penaltı. Ama bilerek Morata'ya da verilebilir. Tabi. İlk golünü atsın diye. Oğlum penaltı ya.
Pozisyonu.
Bak bak. Bak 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 bak. O penaltı. Dur değmiş mi?
Penaltı.
Belki Mertens yine çirkeflik yapmış olabilir. Bak belli olmaz. Bak yapmış. Penaltı yok. Sarı kart.
Yok.
Sarı kart.
Sarı kart Mertens.
Mertens'e. Bak ben tanıyorum Mertens'i, tanıyorum. Mertens'e sarı kart.
Ama değiyor ya.
Bir dur. Yok yok yok.
Yok. Yok, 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 yok.
Bak seni bile kandırıyor, görüyor musun adamı?
Yok. Yok.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Hayır, hayır. Penaltı yok. Sarı kart Mertens.
Penaltı yok. Penaltı yok.
Penaltı yok, sarı kart Mertens.
Valla penaltıyı verse penaltı değil ama.
Değil, penaltı değil ya.
Penaltı değil.
Vermesin de, ben olsam vermem yani penaltı hani
Aa vermiş penaltıyı.
yakışmaz yani, yok.
Vermiş, baksana herkes çıkın diyor.
Daha konuşuyor ya.
Penaltıymış. Niye penaltı mesela? Neden penaltı?
Abi penaltı yok ya.
Bence de yok. Ben sevinmem ki ben bu gole. Yani bir daha yani bir yer vurdu mu? Yok.
Ha, önünü de kesmedi Mertens'in. Niye penaltı verildi?
Morata geldi topa. Morata vurdu topu.
Çok güzel gol attı.
Ben sevinmiyorum, o da penaltı değil abi ya.
Penaltı değildi sanki ya. Vallahi değildi ya. Ben mi yanlış gördüm? Penaltı mıydı değil miydi? Şimdi onu tartışmamız lazım.
Abi penaltı değil ya.
Ya vurmadı ki adam adamın. Mertens'in ayağına vurmadı. Ayakta sıkıntı yok. Yukarıdan mı bir şey yaptı?
Acaba dizden mi yaptı? Onu tam ben ayağa baktım da ayakta bir şey yok.
Yukarıdan mı bir şey yaptı? Ona tam bakmadım ben. Yani bu Süper Lig'e de inanmak istemiyorum ki. Gol sebebi ne acaba? Yani penaltının verilme sebebi ne? İzlenmedi de çünkü.
Benim görüşümde penaltı değil. Hani ben onun için sevinmedim. Hani penaltı değil. Hani yakışmaz yani Galatasaray kendi şeyine böyle bu tür şeyler Galatasaray'ın prestijini düşürüyor kardeşim.
Aynen.
Ya verme. Niye veriyor? Yani Galatasaray o kadar kötü bir takım değil ki.
Yani ben de şaşırdım yani, penaltı yok sanki ha.
Hani şu anda yukarıda bir şey yoksa penaltı değil yani. Hiç, hatta Mertens'in sarı kart yani. Dur.
Bak bak yukarıda bak, bak her yere bak.
Geldi şimdi.
Lan bir şey yapmamış lan.
Yok abi ya. Yok. Penaltı yok abi.
Hiçbir şey yapmamış ha.
Vuruş kullanacak.
Galatasaray'a ver, ya verme işte. Galatasaray'ın niye prestijini düşürüyorsun kardeşim? Verme ya. Nasıl bir hakemsin sen ya?
Vallahi ya, şimdi bunun konuşmasını da yapacak ha.
Vallahi ya.
Diğer.
Verme. Hatta Mertens'e sarı kartı ver kardeşim.
Vallahi ya.
Zaten anasını satayım Galatasaray dillerin ağzında hep böyle böyle diyorlar. Ha şimdi artık gel de bundan kurtul.
Lokma verdiler şimdi onlara, lokma.
He. Ağızlarına lokma verdiler.
Aynen.
Vallahi billahi ya. Yeniliyorsa da yenilsin ya.
Ahmet. Ahmet son anda.
Aa!
Ahmet Kutucu son anda.
Top dışarı gitti.
Süper bir goldü ha.
Süper gol olurdu bu arada. Çizgiden çıkardı adam.
Ve Tayfun burada arkadaşlarını çağırdı. Tünele doğru.
Niye?
Niye?
Neden?
O penaltıya bağlayacaklar ha.
O penaltıya bağlayacaklar zaten. Yani normal bir şey de. Penaltıya bağlayacaklar her şeyi de. Oynasalar daha iyi. Ama maçtan çekilme sebepleri ne biliyor musun? O penaltı ha.
Ben sanmıyorum, zaten son sırada olduğu için söylüyor. Ama onu da bahane edebilirler ki haklılar yani.
Ya onu da bahane edebilirler. Haklılar tabi. Bence penaltı penaltı değildi de. Neyse 3 şimdi 3-0 şey olduk herhalde. Hükmen kazanmış olduk.
Hükmen kazanmış oldu. Benim kendi görüşüm penaltı penaltı değildi. İnşallah çekilme sebebini de penaltıya bağlamazlar. Benim görüşüm zaten ekside oldukları için hani çekilmek istediler. Ama inşallah penaltıya bağlamazlar ki penaltı penaltı de onun için sevinmedik.
Aynen.
Galatasaray yakışmaz.
Penaltını
Galatasaray o penaltısız da o maçı alır.
alacaktı zaten de.
Sadece şunu söylüyorum ve bütün arkadaşlara, bütün Galatasaray camiası ve taraftarına Tepki videosu çeken tüm arkadaşlara söylüyorum. Galatasaray her zaman güçlüdür. Galatasaray bu tür şeylere hiçbir zaman ihtiyacı yoktur.
Ligde kalma şansları oldukça az.
Ama bu Türk hakemleri bence maç vermesinler. Ben bir Galatasaraylı olarak bunu söylüyorum. Bence hakemler dışarıdan gelsin. Bundan dolayı, bu Türk hakemlerden dolayı da Galatasaray'ımızın performansı olsun, prestiji olsun, şey olsun düşüyor.
Hakemler de soyunma odasına doğru gitti. Onlar da tam olarak neler oldu?
Herkese çok teşekkür ederim.
Merhaba arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Uzun zamandır videolarda falan yoktum, yayınlarda yoktum. Ama bugün artık dayanamadım. Bugün kısa bir video çekmek istedim. Yani bugünkü senaryo, bugünkü oynanan film, oynanan tiyatro, kurgulanmış tiyatro gerçekten de yani diyecek kelime bulamıyorum. Yazıklar olsun. Kimse bize gazel okumasın. Çok güzel, çok güzel bir senaryo yapmışlar maçtan önce. O senaryo yapanlar da herkes çok iyi biliyor. Nasıl olsa Galatasaray bu maçı her türlü kazanacak. Adana Demirspor'da nasıl olsa hemen hemen kesinleşmiş düşmesi. Burada biz ne yapalım? Galatasaray'ı lekeleyelim. Galatasaray'ı dünyaya rezil edelim. Ve herkes görsün ki hakemler yapıyla Galatasaray bu ligde şampiyon oluyor. Maç kazanıyor. Adamların amacı bu. Ve Adana Demirspor'u bağlamıyorum bu işin içine. Çünkü çok büyük kulüp. Adana halkını bu işin içine koymuyorum. Futbolcuları da koymuyorum. Yalnız onun dışındaki herkes gerçekten de hem Adana Demirspor'a hem Galatasaray'a hem iki tarafın seyircilerine, Türkiye'ye, Türk futboluna saygısızlık yaptı. Ve bunun nedeni çok basit, çok ucuz bir plan yüzünden. Sırf Galatasaray yapı yapı diye, elinde yapı diye bir kanıt olmadığı için bunu yapı niyetine göstermek. Verilen penaltı, evet penaltı değil. Biz Fenerbahçe değiliz. Olmayan penaltıya penaltı hu hu uçak zıplayak, ana ve küfredek herkese penaltı değil diyenlere Fenerbahçe maçlarından çoğu %80'i olmayan penaltılara. Penaltı değil. Lakin o penaltı da hepsi kurgu. VAR'ın devreye girmesi kurgu. Galatasaray'ı bu maçta rezil etmek için kurgu. Her şey yapılmış, her şey planlanmış ve çok güzel işledi. Eğer ki bu kadar basitse ligden maçtan çekilmek, o zaman Konyaspor, Rizespor bırakın maçtan çekilmeyi, ligden çekilmeyi, futboldan tamamen çekilmesi lazımdı. Fenerbahçe maçlarında yaşanılan skandallardan dolayı. Ama şunu söylüyorum. Herkesin adaleti şaşar, Allah'ınki şaşmaz. Tıpkı 11 yıldır şaşmadığı gibi. Ve şaşmayacağına da çok çok sonsuz inanıyoruz ve inanacağız. Çünkü bunların hakkından ancak Adalet gelir, Allah'ın adaleti gelir. Bu kadar. Herkese iyi akşamlar. Sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum.
Bunu öğrenmeye çalışıyor.
Abone olup like atmayı da unutmayın.
Nihai karar.
Perşembe günü görüşürüz. Hoşça kalın.